Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Bizlere destek vermek isterseniz beğendiğiniz videolara da beğen tuşuna basarak desteklerinizi verebilirsiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, sağlığında sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Serpil Topal arkadaşımızın bir modelini yapacağız şimdi arkadaşlar. Çok güzel bir model olmuş. Sıralı kalem oyası olacak. Ben şimdi geçenlerde bu yazmayı aldığımı söylemiştim dört T L'ye. İşte bazı arkadaşlar inanmamış. Arkadaşlar ben yazmanın satışını yapmayacağım. Yazmayı aldım, reklamını da yapmıyorum. Ee, dedim ki hani kaliteli yazmalar değil dedim. Bunu da belirttim. Ama dedim ben model amaçlı kullandığımda benim işimi görüyor dedim bu tarz yazmalar. Ben bunun üzerinde onlarca model anlatırım. Ama bir üzerine oya yapıp kullanmaya değer mi? Değmez arkadaşlar. Bundan iki yıl önce aynı yazmayı da bir buçuk iki lira arası alıyor idim. Şimdi dört T L. Yerinde söyle, söyledim hatta hani belki çevrede olan olursa Kayseri Talas ilçesinde adresine kadar verebilirim. Benim bunda yalan söyleyecek bir durumum yok. Kayseri Talas ilçesinde Halef, e, Mevlana Mahallesi Halef Hoca Cadde üzerinde Şival Giyim var arkadaşlar. Oradan aldım ben. Ben alıp bunu model yapar mıyım? Çok ince ve akıyor. Bu akmadı ama bir de pembe var bende. Bildiğiniz böyle aktı. Hani model yapıp kullanmaya değer mi? Değmez gibi duruyor. Benim bu sade renkteki kullandığım model anlatımında kullandığım yazmaları da iki sene önce aynı yerden bir buçuğa almıştım. Sürekli kenarında model anlatıyorum. En basit şurada bir tane var. Mesela bu da o zaman işte bir buçuğa almıştım. Model anlatımlarımda kullanıyorum. Böyle modeli anlatır üzerinde birkaç model yaptığımda bile tüyleniyor uğraşınca. Kalitesiz bir yazma arkadaşlar. Dediğim gibi yeri de belli, yurdu da belli. Ee, Kayseri Talas Mevlana Mahallesi Halef Hoca Cadde üzerinde Şival Giyim var. Oradan aldım. Bunların yalan söyleme gibi bir durum yok. Bir arkadaş da yazmış hani yardımcı olur musunuz ben de alayım. Vallahi yardımcı olma konusunda hiçbir yardımım dokunamaz. Çünkü ben bu pandemi döneminde kendi ihtiyacım için zor çıkıyorum inanın arkadaşlar. Böyle iki ayda üç ayda çok mecbur kalınca ip renklerim eksilince mecburen çıkıp alıyorum. İpimi tığ bastığına sabitledim. Şimdi kalem oyası yapacağız. Ben şuradan başlayacağım ki şu köşeyi de bir anlatalım diye. Ee, hani kıvrılma olmasın.
Büzülme olmasın diye bu köşeyi de o modelin içerisine alacağım. Şimdi ipimi tığıma sabitledim. İpimi tığ batısına sabitledim. Bir adet zincir çektim. Hemen burada bir kalem aldım, taktım. Hemen yandaki tığ battıya giriyorum. İpin ucunu aldım. Dibinde iki adet zincirimi çektim ve taktım. İki ilmeğim oldu. Yani böyle hemen yandaki tığ battıya giriyorum. İpin ucunu alıyorum. Dibinde mutlaka iki adet zincirimi çekip kalemime takıyorum. üç oldu. Yandaki ilmeğe giriyorum. İpin ucunu aldım. Dibinde iki adet zincir çektim ve kalemime taktım. Bu şekilde gidiyoruz arkadaşlar bu sırayı. Yandaki tığ battıya girdim. İpin ucunu aldım. bir, iki adet zincir çektim ve taktım. Yandaki tığ battıya girdim. İpin ucunu aldım. Dibinde iki adet zincir çektim ve taktım. Ben şuraya kadar geleyim. Sonra burada bu köşeyi toplanmaması için nasıl yapacağız göstereyim. İlmeklerimi toplayarak bu köşe kısma kadar geldim. Şimdi şu köşenin tığ battısı arkadaşlar. Şimdi bir yanından bir köşe, bir de bu taraf yanından. Şimdi her tığ battıya birer ilmek yaptık ya. Şimdi bu köşenin yanındaki ve diğer yanındakine bakın şimdi şu köşe, şu onun yanındaki. Şimdi o yanındakine giriyorum. Buraya üç tane ilmek yapacağım. Aldım, dibinde iki adet zincir çekip taktım. Aynı tığ battıya giriyorum. Dibinde iki adet zincir çekiyorum ve takıyorum. iki oldu. Aynı tığ battıya giriyorum. Dibinde iki adet zincir çekiyorum ve takıyorum. üç oldu. Yani bu tığ battıdan üç ilmek çıkarmış oldum. Bu köşeyi kasmaması için. Şimdi bu köşedeki şu köşe tığ battım. Buraya giriyorum. Buradan da üç tane ilmek çıkarıyorum arkadaşlar. Bu tığ battısından. Bu bir. Katını aldım, düzeltmeliyim. Bu iki. Aynı tığ battına girdim. Üçüncüyü alıyorum. Bu üç. Şimdi yanındaki tığ battıya, köşenin yanındaki tığ battıya giriyorum. Buradan da üç tane ilmek alıyorum aynı tığ battıdan. bir. Dibinde iki adet zincir çektim ve taktım. iki.
ve üç. Şimdi yandaki tığ battıya girip ilmek aldım, dibinde iki adet zincir çektim ve taktım. Bir. Hemen diğer yandakine giriyorum. İlmek alıyorum, dibinde iki adet zincir çekip takıyorum. iki. Yandakine giriyorum. İlmek alıyorum, dibinde iki adet zincir çekiyorum, takıyorum. üç. Yani saymama <laughs> gerek yok arkadaşlar. Yani bundan sonra bütün tığ battılara birer tane ilmek alıyorum. Sayarak yaptığım için hepsi, bazı modelleri ağız alışkanlığından sayıyorum. Yandaki tığ battıya girdim, ilmek aldım. Dibinde iki adet zincir çektim. Yandaki tığ battıya girdim, ilmek aldım. Dibinde iki adet zincir çektim ve taktım. Yandaki tığ battıya girdim, dibinde iki adet zincir çektim ve taktım. Yani bu şekilde dediğim gibi köşede üç tane tığ battıya, hem köşenin yanındaki ve bir diğer yanındakine, bir de köşeye olmak üzere o üç tığ battıya her tığ battıdan üçer ilmek aldık. Yandakine giriyorum. Ben bu kadar tığ battı yaptım. Şimdi burada ipimi kıracağım. Üst kısmını göstereceğim sizlere. Kalemden çıkardık. Bakın. Şimdi üst kısmında ikinci sıramızda inci boncuk kullanmış arkadaşım. Benim elimde şöyle bir, bunlar çok dayanıklı değil, yani dayanıklı değil derken soyulma yapabiliyor arkadaşlar. Ben model amaçlı kullanıyorum. Sizler en küçük boy inci boncuğu kullanın. Şimdi bunu ipime geçireceğim. İpimi sabitliyorum. Bakın boncuğumu da ipime geçirdim. Şimdi bu birinci ilmeğim, bu ikinci, bu da üçüncü. Üç adet ilmeğimi aldım. İpin ucunu alıp içine sabitledim. Bir zincir çektim. Şimdi burada örümcek yapacağız. Aralarına boncuk koyarak arkadaşlar. Boncuk attım.
Boncuğumu attım, üzerine örümcek yaptım. Devamında yine üç tane ilmek alıyorum. Birinci, ikinci ve üçüncü ilmeğimi sabitledim. Bu şekildeyiz. Bir zincir çekiyorum. Bir tane boncuk atıyorum. Örümcek çekiyorum boncuğumun üzerine. Devamında yine bir, yönleri dönmüşse ilmeklerimizi mutlaka düzeltiyoruz arkadaşlar. Bakın dönmüş. üç tane ilmek aldım. İçine girdim, ipimi sabitledim. Bakın bu şekilde. Bir zincir çektim. Boncuğumu attım. Örümcek yaptım. Devamında yine yönleri dönmüşse düzelterek ilmeklerimi alıyorum. üç tane ilmeğimin içerisine girip ipimi sabitliyorum. Bir adet zincir çektim. Boncuk attım. Üzerine örümcek yapıyorum. Devamında yine bir, iki, üç tane ilmek aldım. İpimi sabitledim. Bir adet zincir çektim. Bir boncuk attım. Ben şu köşeye kadar geleyim. Bu işlemin aynısını yaparak köşeyi de göstereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar üç ilmeğimi toplaya toplaya üzerlerine örümcekle boncuk kapatarak köşeme geldim. Köşeme geldim ama böyle ilmekleri yapıyoruz ya, burada bir sürprizle karşılaşıyoruz. Ne yapıyoruz? üç ilmek topladığımız için bakın iki ilmek kalmış. Şuradaki aynı tığ battı üzerindeki o üç ilmeği saymıyorum. iki ilmek kalmış. Eğer burada iki değil bir kalsaydı bunun içine katardınız. Yani üç değil dört alırdınız buraya. iki kaldığı için ben onu iki şekliyle toplayacağım. Çünkü yine bir adet zincirimi çektim. Burada bir tane kalmış olsaydı ya buraya ya buraya katardınız arkadaşlar. Bakın. İlmeğimi alıyorum. Sabitliyorum. Bu şekilde. Şimdi yine bir adet zincir çekip o bir tane tığ battıya üç ilmek oluşturmuştuk hatırlarsanız. Boncuğumu attım, örümceğimi çektim. Bakın buradaki tığ battıda üç tane ilmek var. iki, üçünü birden aldım ve sabitledim. Bir adet zincir çektim. Tekrar boncuk atıyorum.
Örümceğimi çekiyorum. Bakın buradaki tığ battığımda da üç tane ilmek var. Bu üçünü yine birden aldım. Kapattım. Bir adet zincir çektim. Örümceğimi, boncuğumu atıp örümceğimi yapıyorum. Buradaki yandaki tığ battıda da üç tane ilmek var. Bunun üçünü birden alıyorum. Bu köşe dönmesi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bakın burada iki tane yapmıştık ya, iki kalmıştı. Hani şimdiye kadar üçle geldik ama şu üç tane tığ battı. Üzerinde üç ilmek var. Onları hepsini ayrı ayrı toplayacağız. Burada iki tane kalmış. Burada tek kalsaydı şuna katardınız arkadaşlar. Şu üçün içerisine katardınız. dört olurdu. iki kaldığı için ben buraya tekrar yaptım. İnşallah burayı anlatabilmişimdir. Şimdi ne yapıyoruz? Bakın bu köşeyi yaptık böyle. Burası dönüşümüz olacak. Bundan sonrası yine üçerli üçerli toplayarak gidiyoruz. O üç tığ battı üzerindeki ilmeklere yaptık. Yine örümceğimi çekiyorum. Boncuğumu atıp devamında yine üç tane ilmeğimi alıyorum. bir, iki, üç. Bakın bu şekilde. Bir zincir çekip boncuğumu atıyorum. Örümceğimi çekiyorum. bir, iki, üç adet ilmeğimi alıyorum. Bu şekilde devam edip gidiyoruz. Köşeyi bu şekilde döndük. İnşallah anlatabildim arkadaşlar. Şimdi son sıramızdayız. Sık iğneli kısımdayız. İpimi tığıma sabitledim. Buradan o üç ilmeğin içerisine girip ipimi sabitliyorum yine. Şimdi boncuklu kanadı bırakıp şu iki kanadı alıyorum. Sık iğnesi yapıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Buraya bakın, şu tepeye batıyorum arkadaşlar. Ee, çok özür dilerim. on birdi. on iki tane sık iğnesi yaptıktan sonra bakın şu üç ilmeğin içine tekrar girelim. Buradan girdim, sabitledim. Hemen yandaki boncuğun iki kanadına geçiyorum. Boncuklu kanadı bırakıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki adet sık iğnesi yaptım. Hemen boncuklu kanadı, pardon, üç ilmeğin içerisine giriyoruz ya da şu tepeye batabilirsiniz arkadaşlar. Her ikisi de olur. Bakın tepeye de batabilirsiniz. Tekrar buradan örümceğin ikili kanadına geçelim. Boncuklu kanadı bırakalım. on iki sık iğnesi yaptım. Bakın bu tepeye batabiliriz. İlmeğin içine de batabilirsiniz. Şu tepeye de sık iğnesiyle sabitleyebilirsiniz. Hemen yandaki örümceğin ikili kanadına geçiyorum. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki sık iğnesi yaptım. Hemen tepeye bir sık iğnesi yapıyorum. Diğer örümceğin iki kanadına geçip on iki tane sık iğnesi yapıyorum. Şu köşeye gelince yine göstereceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi örümceklerin üzerine sık iğnemi yaparak gittim. Bu köşeyi de aynı şekilde yine örümceklerin iki kanadını alıyorum. Boncuklu kanadı bırakıp beş, on iki tane sık iğnesi yapıyorum. Dediğim gibi şöyle ilmeğin içinden de girip kapatabilirsiniz ama şu üzerine de, o üzerindeki sık iğneye de sık iğne ile sabitleyebilirsiniz. Sonra bir diğer kanada geçip yine boncuklu kanadı bırakıp iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane sık iğnemi yaptım. Buradan üzerine sık iğne ile batıyorum.
Bakın köşeyi bu şekilde dönüyoruz arkadaşlar, bakın. Şimdi aynı şekilde buralara da on iki sık iğne, on iki sık iğne gideceğim. Ama şu örümcekleri kapatırken çok küçük kapatmayın. Kasar yoksa modeliniz. Orantılı olsun bütün örümceklerinizin boyutu arkadaşlar. Mesela şu kadar bir parça üzerinde örümcek kapattınız ya. Bence orayı bir sık iğne ile örümceklerinizin boyutuna bakın. Ona göre devam edin örümcek boyutuna. Çünkü el farkı da değişebilir. Bakın köşemize. Ben buraları da on iki tane sık iğnesi yapıp dönüyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın buradan başladım, geldim. Köşeyi nasıl döneceğimizi de gösterdim elimden geldiğince. Sonra böyle dönüşü de. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Serpil arkadaşım eline emeğine sağlık. Gerçekten de çok güzel zarif bir model oluyor. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.